Film ve dizi tavsiyesi kanalıma hoş geldiniz. İzlemiş olduğum ve izleyecek olduğum dizi tavsiyeleri. dört tane dizi ile karşınızdayım. Umarım izlemeye vaktiniz olur. İyi seyirler dilerim. Sin Limits. beş yüz yıl önce dünyanın çevresinin ilk defa dolanılmasını konu alan yapım, Juan Sebastián Elcano ve Ferdinand Magellan'ın macerasını anlatıyor. Alaska Daily, kariyerindeki ağır sarsıntının ardından Alaska'ya taşınan ünlü gazeteci yeni işinde yaptıklarını telafi etmeye kararlıdır. Walker, iki çocuk babası dul bir adam olan Walker, yüksek profilli bir davada iki yıl boyunca gizli görevde kaldıktan sonra Austin'deki evine döner. Ancak halen yapacak çok işi olduğunu fark eder. Texas Rangers'da çalışan az sayıdaki kadınlardan biri Walker'ın yeni ortağı olur. The Lord of the Rings, The Rings of Power Amazon Studios'un hazırlık aşamasındaki dizisi, Orta Dünya tarihinin destanlara konu olan ikinci çağındaki efsanevi kahramanları ilk kez ekrana getirecek. J R R Tolkien'in The Hobbit ve The Lord of the Rings'inin binlerce yıl öncesinde geçen bu epik drama, izleyicileri büyük güçlerin ortaya çıktığı, krallıkların yükseldiği ve çöktüğü, sürpriz kahramanların sınandığı, umudun pamuk ipliğine bağlı olduğu ve Tolkien'in kaleminden çıkan en büyük kötü karakterin tüm dünyayı karanlığa gömmekle tehdit ettiği bir döneme götürecek. Orta Dünya'nın büyük ölçüde barış içinde olduğu bir dönemde başlayan dizi, hem tanıdık hem de yeni yüzlerden oluşan bir grup karakterin uzun süredir dönmesinden korkulan bir kötülüğün yeniden yükselmesiyle yüzleşmesini anlatacak. Sisli dağların karanlık derinliklerinden, Elflerin başkenti Lindon'un görkemli ormanlarına, göz alıcı ada krallığı Numenor'dan haritanın en uç köşelerine, bu krallıklar ve karakterler, Orta Dünya'dan ayrıldıktan çok sonra da anlatılmaya devam edecek efsanelerini şekillendirecekler. Lütfen daha fazla içerikli videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.